Ee, video başlamış başlamış tamam. bir, iki, üç. Merhaba arkadaşlar, ben Enver. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un ilk bölümü bu hardcore videosuyla beraber yirmi aboneye özel Gülersen video biter de yapacağız. Yani hem hardcore oynayıp hem gülersen video biter yapacağız. Şimdi dünyanın açılmasını bekliyorum. Ben size sıkayım diye video durduruyorum. Görüşürüz. Dünya evet, tamam. Ha tamam. Dünya açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi canlarıma bakarsınız. Canlarım hardcore canı. Yani ölünce de <laughs> oyun bitiyor bildiğiniz gibi. Şimdi bilerek bildiğim seed'de dokuz yüz doksan dokuz seed'inde başladım. Çünkü bu seed'i avucumun içi gibi biliyor. Stronghold'un yerine bile bu haldeyken bile bulabilirim. O yüzden bu haritada yani dokuz yüz doksan dokuz seed'inde oyunu bitirmem çok daha kolay. Sonra rastgele seed'lerde de hardcore yapabiliriz. Daha eğlenceli olur. Bu arada ücretsiz skin vardı. Şu konumun üstünde görebilirsiniz. Ejderha kostümü. Çok güzel. Tamam, şimdi şurada bir portal var. Oraya gidelim. Ee, bu arada yirmi abone için herkese çok teşekkür ederim. Şimdi portal buralarda bir yerde. Bu köyde bir, yerini bildiğim dört tane, bu, bu seed'de yerini bildiğim dört tane köy var. Onlara da gidip yararlanabiliriz. Şuradaki sandığından inşallah ki çıkar. Çıkmadı. Ee, verimlilik dört, servet iki. Servet iki. Wow. Çakmak taşlarını alıyorum. Ee, tamam, bu portalda işimiz kalmadı. Videoyu bir kontrol edeyim. Tamam. Gidelim şimdi köyümüze.
Neden? Herhalde video çektiğim için. Ve şöyle köye geldik. Geldik. Merhaba minik koyun. Ne haber? Bana bak, bana bana. Bana bak, bana. Bana bir şey diyorum. Öldü. Ee, neden koşuyorum ben? Tamam, şimdi şuradaki saman balyalarını alalım ki seri boyunca aç kalmayalım. Bu arada şöyle bir şey diyorum, ben bu hardcore'da en az otuz, kırk, otuz beş bölüm falan dayanırım. Deyip şimdi goleme ölüyormuşum. Goleme ölmemek için dört blok çıkacağım. Şu evet aman. Şurada Pillager Outpost da var şurada. Türkçe adını bilmediğim yer. Buradaki saman balyalarını alıp Pillager Outpost'a gidip hmm, oradaki golemleri kesip bayağı bir demir alacağım. Ve neredeyse beş dakika daha demir satılacağım. Çok güzel. Ve şimdiden açlığım üçe düştü. Sanırım karakterim aç. Burada olan hayvanları özgür bırakıyor, bırakamıyorum, zaten özgürlermiş. Çok güzel. Of of. <coughs> Kusura bakmayın. otuz saman balyası. Şimdi buradaki goleme saldırmayacağım çünkü öyle. Ölürsem herkes benimle alaya geçer. Alay eder. Yorumlarda yemediğim laf kalmaz. Ee, şu... Golem bakma, bakma buraya. Gelsene, sen, seninle bir şey konuşalım, gel. Gel gel. Gel gel, korkma, gel gel. Gel bekle, gel. Gitme gitme, gel. Gel bak bak bak, havucum var. Senin için havucum. Gel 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 gel. Gel. Golem bir gitsene. Şu köylüyle bir şey konuşacağım da. Hayır. Hayır. Koşamıyorum.
No. No. Hayır. Ben hayır. Hayır, özür dilerim golem. Çok özür dilerim. Vurmak istememiştim. Acaba beni bırakabilir misin? Bırakamaz mısın? Kılıç, kazma.